Merhaba arkadaşlar, UniPath'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kibele Şebnem Yıldırım. UniPath yurtdışındaokumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine peer-to-peer danışmanlık hizmeti vermeyi amaçlayan bir sanal koç. Ve bugün sizlerle birlikte Heidelberg Şatosu'nu seçiyoruz. Heidelberg Schloss diye geçiyor Almanca'da. Burası en eski zamanlardan beri, Celtic zamandan beri olan eski bir şato. Şu an şatonun içindeyiz. Yanındaki Apotek Müzesi'ni gezeceğiz öncelikle. Eczane Müzesi. Alman Eczane Müzesi diye geçiyor. İçinde tarih, yani ilk ilacın, simyanın tarihinden daha sonra devamına giden şeyleri gösteriyor. Maalesef çok fazla konuşmaya orada hakkımız yok ama ben sizi videolarla destekliyor olacağım. O zaman hazırsak videomuza başlayalım. Arkadaşlar burası materyal odası. Genelde bu tür malzemeler ilaç yapılırken kullanılan bu odada oluyor. Zaten küçük bir yer ama yine de teker teker bakarken burada mesela açıklamaları Almanca ve İngilizce olarak da var. İşte mesela döndürüyorlarmış. Şurada döndürek var. O döndürerek işte eziyorlarmış, şey yapıyorlarmış. Çok tatlı gerçekten burası. Burası daha küçük bir oda. Burada hatta burada merdivenlerle çıkıyorsunuz. Burada başka bir yer var. Burası genel olarak işte eczanenin yani malzemelerin konulduğu yerler. Yani işte seramikleri burada toparlamışlar gerçi ama hani eczaneyi canlandırmak amaçlı böyle yapmışlar. Burada hatta birkaç tane daha önceden kullanılan kap da görebilirsiniz. Aynı şekilde burası ilk Alman eczane müzesi olarak geçiyor bu arada ve o yüzden böyle olduğu için birçok farklı eczane tipi şeyler var. Müze içinde de önce ilacın tarihinden, ilaç, kimya ve simyadan, daha sonra da eczanenin gelişiminden bahsediyor. Mesela burası pharmacy ofismiş. Hatta şu an bulunduğumuz yer, yani biz sadece buranın içini geziyoruz. Fotoğrafları yana yana koyduklarım. İşte tuvalet şurasıymış, burası burasıymış, burası böyleymiş. Hani genelde orta çağlarda diyoruz. Orta çağlarda burası var. Orta çağlarda bu şekilde bir yapılanması oluşmuş. Olayımız bu. Bu taraftan çıkışa doğru gidiyoruz şimdi. Bu bölümde daha önceden eczane sembolleri nasılmış? Bunları inceliyoruz. Birçok farklı, bakın tek boynuzlar. Birçok farklı sembolü varmış ve daha nasıl oluştuğunu anlatıyor. Apoteke en son mesela burada yılan şeklinde, hani o yılan S şeklinde nasıl çıktığını falan anlatıyor. Önceki zamanlarda bazen böyle kullanılmış falan.
Burada tam çıkışa doğru giderken aşağı inen bir yer var aşağı kata. Aşağı katlarda ne olur? Laboratuvarlar olur arkadaşlar. Burada da modern laboratuvarlar ve işte eski zamanda kullanılan araçlar ama daha modernler tabii ki. Burada duruyor. Yani burada şöyle gösterelim. Böyle şey gibi, mağara gibi bir yer. Kazan var, işte ne bileyim su şeyi var. Burası genel olarak laboratuvar olarak kullanılıyormuş. Burası Alman apoteki olarak. Çünkü burası şeye bağlı arkadaşlar. Şatoya bağlı. Şatoya bağlı olarak olduğu için buranın altında olması da bu bayağı keyifli oluyor. Mesela burada damıtma cihazı var. Damıtma cihazı var ya da işte bunu döndürüyorlar. Hani az önce gördüğümüz küçük fotoğraftaki şeyi burada mesela. Buradan ilaç üretiminde birçok şey yapılıyor. Birçok farklı araç var. Tabii ki günümüzde çok daha gelişmişler. Ama eskisinden de nasıl olduğunu görmek bence yani hem de şeye gelmişken, şatoya gelmişken çok bilgilendirici ve çok şey. Çünkü özellikle Heidelberg mesela, Heidelberg şehrinin en büyük özelliklerinden birisi İkinci Dünya Savaşı'nda bile bomba atılmayan yerlerden birisi. Yani o kadar tarihi olarak, kültür olarak değerli bir yer ki hem şato olarak hem işte bölge olarak hem öncesindeki tarihi hem Celtic hem Roma dönemindeki tarihi açısından gerçekten çok keyifli bir yer. Buraya gelince de şatonun içine girmişken, çünkü zaten buradaki eczane müzesi de ücretsiz ve eczane müzesine gayet yürüyerek, elinizi kolunuzu sallayarak girip bu güzel deneyimleri buradaki açıklamaları okuyarak bilgilenebilirsiniz. Şimdi müzemizden çıktık. Çok tatlı bir sabun aldım. Odun kokulu diyordu. Arkamda birazdan göreceğimiz balkon var. Balkonda güzel fotoğraflar çektireceğiz. Buranın zaten ana özelliklerinden birisi, ya Heidelberg bölgesinin buradan direkt Neckar Nehri'ni görebiliyor olmanız bu şatonun içinden ve aynı zamanda bu ya şatonun tarihi yerlerinin tadını çıkarabiliyor olmanız. Odalara çok fazla giriş yok. O yüzden sadece kalan vaktimizde etrafı gezeceğiz. Burada mesela arkada çok güzel bir sahne kurmuşlar. Bence burada hani eğlence falan filan, müzik falan yapılıyordur. Çünkü yani hatta şu an bir etkinlik var büyük ihtimalle anladığım kadarıyla. Çünkü arkamda stand kurmuşlar. Buraya da sahne kurmuşlar. Büyük ihtimalle burada etkinlik gibi yerler yapılıyordur. Bir de buranın kocaman bir bahçesi var. Buranın bahçesinde şatodan çıktıktan sonra gezeceğiz. Çünkü önce şatoyla geziyoruz. Ve şato 6'da kapanıyor. 6'da kapandıktan sonra bahçesinde istediğiniz kadar halka 7/24 açık. O yüzden öyle gezebilirsiniz. Bakın arkadan ne kadar şeker gözüküyor. Beğendim. Hadi bakalım yürüyelim o zaman balkona doğru.